Onur abi neden Checkpoint?
Neden Checkpoint? Çünkü burada kendinizi sanayide gibi hissetmiyorsunuz. Ayrıca onların ilgisi, bilgisi ve tecrübeleri ve hatta e, arızalarla alakalı nokta atışı tespit ve çözümleriyle e, bir daha asla aynı arızayla gelmiyorsunuz Checkpoint'e. Bu yüzden e, Checkpoint ve her otomobile kendi otomobilleriymiş gibi özenle ve titizlikle davrandıkları için Checkpoint.
Onur abi Checkpoint denince aklına ilk gelen kelime.
Nezaket, titizlik ve tecrübe.
Bir kelimeden fazlası geliyor yani.
Üç kelimeyle anlatmıyor muydum?
Bir dedim.
<laughs> Ha, demin ama üç dedi orada.
Yok, güzeldi aslında, güzel.
Ha.
Sen devam ettirseydin. <laughs> Ha.
Demin hani orada üç kelimeyle anlat <laughs> dedi ona.
Yo, ilk kelime de ilk dedim ya.
Ha, ben direkt üçünü saydım.
Sıkıntı yok.
Tamam. Tamam.
Onur abi Checkpoint deyince aklına gelen ilk kelime.
Tecrübe.
Onur abi Checkpoint B M W ile nasıl tanıştın?
Aslında ilk bizim tanışıklığımız Borusan Balgat dönemi, dönemlerine denk geliyor. Ee, ilk defa orada Sezer'le ve Cem'le tanıştık. Daha sonradan da arkadaşlığımız, dostluğumuz devam etti ve buralara kadar geldik ve devam ettik.